Rize'den Konya'ya gideceğiz şimdi. Konya'da da Ramazan etkinlikleri kapsamında Mukaddes Emanetler sergisi açıldı. A Haber ekibinden Ahmet Çelik ayrıntıları anlatıyor.
Evet, Mukaddes Emanetler sergisinin açılışı az önce yapıldı. Tabii mukaddes eserlerin hizmetkarlığını yaptığını söyleyen yayın konuğu var yanımızda. Erol Güzel, Güzel abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir sergi? Biraz bahsedelim.
Ben öncelikle 11 ayın sultanı Ramazan ayının tüm kardeşlerimin kutluyorum. Mübarek olsun. Böyle güzel bir ayda da burada gördüğümüz Kâbe örtüleri ve Resul Efendimiz'e ait olan birçok eseri, teberrüğü burada kardeşlerimizle ziyaretini açacağız. Evet. Tabii buradaki asıl amacımız nedir? Seveni sevdiğiyle buluşturmak için buradayız.
Evet, şimdi başlayalım hemen burada. Kameraman arkadaşım Tunağan konuk sizler için gösterecek.
Efendimizin mübarek kademi şerifleri ayak izlerinden.
Evet.
Biliyorsunuz Efendimizin 7 tane ayak izi vardır. Bunlardan ikisi burada. Burada görmüş olduğumuz Efendimizin mübarek Nalı Şerifi. Bu da Suudi Arabistan'da bir yetkili tarafından hediye edildi bizim bu eserlerimizin içerisine. Burada gördüğümüzse yine Resul Efendimiz'e ait olan Sarığı Şerifinden bir parça var orada. Çok yakından bakarsak.
Hemen yan tarafında.
Evet, Efendimizin bu da Miraç'ta sonra gelen sakalı şerifi. Orada dikkatli bakarsanız sakalı şerif çatallaşmış, bir olmuş, iki olmuş, üç oluyor. Bu da sürekli uzuyor bu sakalı şerifi.
Hemen yan tarafta.
Hemen de saçı şerifi var yine. Efendimizin saçı şerifi kızıl ve dalgalıdır. Orada da dikkatli bakarsanız çok yakın. Orada da çatallaşma olmuş. Oradan da büyümeye başladı. Bu sürekli uzuyor.
Tabii çok önemli bir sergi burası. Hemen şöyle geçelim. Bakın serginin en ilgi çeken noktalarından birisi. Siz söyleyin efendim, neler var burada?
Evet, burada görmüş olduğumuz Resul Efendimizin Tehri Şerifinden, bu 300 yıllık bir aileden geldi. Onların neslinden saklanmış. Tabii hemen ikinciye baktığımız zaman orada Resul Efendimizin kabir toprağı, yani şeytanın yeryüzünde ayak basamadığı tek yer olan Resul Efendimiz kabri şerifinin toprağı. Bu da yine Buhara'dan bir sahabe soyundan geldi. Resul Efendimizin parmaklarından akan mucize sularından biri.
Tabii bu suyun da bir hikayesi var değil mi?
Tabii onların hepsinin ayrı ayrı.
Bir anlatabilirsek kısaca.
Şimdi o sahabe soyundan gelmiş. O biliyorsunuz Resul Efendimizin ordunun susuz kaldığı zaman Efendimiz toprağın içine elini sokuyor ve çıkardığı zaman bütün parmaklarından su akıyor ve bütün ordu o suyla besleniyor.
Tabii şöyle geçersek. Şöyle bir önüne geçelim isterseniz.
Tabii burada
Şöyle gelin siz de alayım. Tunan, bu güzellik nedir efendim? Şöyle kameramıza dönersek şu, buradan. Evet.
şimdi burada görmüş olduğumuz yine Kabe-i Muazzama'nın örtülerinden biri. Bu gördüğünüz 3,5 metre. Burada her yıl bunlar değişir. 120 kilo altın, 50 kilo gümüşle bunlar sürekli yenilenir. Burada görmüş olduğunuz ise hemen müntezemin üstündeki, Kabe kapısının üstündeki örtülerden birisi.
Evet, bu sergi ne zamana kadar sürecek?
Buradaki sergimiz Bizim Ramazan ayı boyunca tüm Konyalı kardeşlerimizin ziyaretine açık tutulacak. İnşallah burada maneviyatı dolu dolu yaşarlar. İnşallah burada Efendimizin sevgisiyle dolu dolu buluşurlar.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Evet, sergimiz az önce açıldı. Yavaş yavaş da ziyaretçilerin oluyor. Hemen ben de şöyle Tunan şöyle gösterirsek sergimizi. Burada da yine o mukaddes eserlerin yerini aldığını belirtelim. Bir ay boyunca Konya'da bu sergiyi vatandaşlar ziyaret edebilecekler ve burada kutsal mübarek eserlerle, mübarek emanetlerle, mukaddes emanetlerle bir araya gelecekler diyelim ve sözü buradan size bırakalım.